Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bugün kulüp kuracağız. Bir maç atacağız. Kısa bir video olacak. Bu arada kutu biriktiriyorum. Ona özel de bir video çekeceğim. Umarım güzel şeyler çıkar. Aa, burayı da sansürlerim, boş ver. Başta kulüp kuracağım. Hemen kulüp oluştura tıklıyorum. Kulübün ismini Eren YT koyacağım. Şöyle hemen Eren YT koydum. Açıklama hemen Eren ve koyamadım. Çok iyi yazıyorum. Türkçem bayağı mük. Katılımcılığı açık olmasın, sadece davetle. Gereken kupa 1000. Aile dostu açık olsun. Oluşturuyorum. Hayır, oluşturma. Oluşturma. Hayır, bu da değil, bu da değil, hayır. Bu olacak. Hocam, kulüp oluşturabiliyor muyuz? Hadi. Aa, lütfen kulüp oluşturalım. Sevgili Brawl Stars yetkilileri, lütfen. Ben konumumu değiştireyim, ne yapayım? Tamam, değiştirmiyorum ya, maç atacağım. Ne yapayım? Görevim varmış çift hesaplaşmada. Görevlere gireyim. Oo, neler neler varmış. Tamam, ben bo oynayayım. Dur, harita nasıl, kafatası deresi güzel. Hadi arkadaşımızı bir davet edelim. Sonuçta çift hesaplaşmaya tek kişi girilmez değil mi yani? Kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul etmiyor. Kabul et. Heh, etti. Çift hesaplaşma giriyoruz. Şimdi hazır verdim. Umarım hazır verir. Tamam, verdi. Başlıyoruz hemen maça. 10 kişi oldu. Şu Lou bende olacaktı var ya. Tamam, başlıyoruz. Bunu kır. Kır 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 kır. Aynen. Bu arada düşük kupada yani düşük kupa sayılır. Yine belki gebeririz. Hayır. Şeli, şelle. Hayır hayır, çok. Ya lan, videodayım. Kötü oynamamalıyım. Ya öf. Tamam, boş ver. 5, 4. Ölme lütfen, ölme lütfen, ölme lütfen, ölme lütfen, ölme. 1. Tamam, iyi, güzel. Güzel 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 güzel. Şöyle bir emoji bırakayım. Kötü oynadığımı göstersin mi diyeceğim. Ne, nasıl anlayabilir ki? Hayır hayır. Ha, aynen. Tamam, 598 vuruyorum ama yani çok az vuruyorum. Bu oyunun şeyliği. Güç puanı vermiyor bana. Şuraya mayınlarımı bırakayım. Şu kutuyu da alalım. Hayır ya. Tamam, güzel. Tik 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 tik. Ya hayır ya. Sen nereden çıktın? Ya ama ya.
Ya öf abi ya, şaka mısın? Evet, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Umarım bu sefer güzel oynayacağım. Videodayım diye çok büyük heyecanlıyım ya. Şöyle ateş edeyim. Koş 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 koş. Hadi ya, öl. Oley. Ama karşımızda 12 yüklük Shelly var. Bir de yıldız gücü olsa. Öf. Bir de yara bandı olacak. Bir de eski yara bandı olacak. Öf. Öldürülmez bir Shelly. Yani bu adam bana geliyor. Niye bana geliyorsun? Ya videodayım diye herkes benim üstüme geliyor. Aa, hayır. Ya ben yine öldüm. Bu üçüncü ölüşüm mü oldu? Evet, ikinci oluyoruz sanırım. Evet, ikinci olduk. Bir şey olmaz. Ne olacak? Kötü oynadım. Bir şey olmaz. Artı 7 kupa. Çıkış. Şimdi ben dükkandaki ödülümü almış mıyım? Almışım herhalde. Çünkü yazmıyordu. Ne 12 altın vermiş. İşte bu tek bir maç attık. Çok kısa bir video oldu. Görüşürüz diyeyim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Görüşürüz. Bir de ilk attığım videoya 14 like gelmiş. Normalde like istemeyeceğim dedim ilk videoda. Ama lütfen onu bir 15 yapabilir misiniz? Buna da 10 like atarsanız çok sevinirim. Abone falan istemeyeceğim. Sadece like isteyeceğim. Kesin iki video sonra yine abone de isterim. Boş verin. Tamam, istersem isterim. Boş ver ya. Zaten YouTube öyle çalışıyor. Görüşürüz.